We catch you slipping fast when you get touch.
Selam ponçiklerim, bugün yeni bir haberle sizlerleyim ama ekrana ve açıklamaya koyduğum iki hesabı takip eder misiniz? Evet, konumuz şu ki ben K-pop haberlerine bakarken şirketlerin seneye çıkaracağı gruplara bakarken bir şey fark ettim. Bu arada haber kaynağı Korezin. Biliyorsunuz ki Bighit şu ana kadar sadece bir kız grubu çıkardı ve sadece üç yıl boyunca K-pop grubu kaldı ve grup dağıldı. iki bin on beş yılında dağıldı grup bu arada. Evet, ekranda gördüğünüz gibi Bighit iki bin yirmi bir yılında bir kız K-pop grubu çıkartacak. Sizce nasıl bir grup olacak? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Ponçiklerim, öpüldünüz, bay bay.